Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü videomuzda nasıl 19 kilo verdim? Bu videoda bundan bahsedeceğim. Şimdi bazı şeyler çıkıyor böyle, Gizem Dağ bişektomi ameliyatı oldu, yanakları bayağı küçüldü. Ama kimse de demiyor ki yani bu kız ilk YouTube'a başladığı zamanlar 69 kiloydum ve şu anda 49 ve 50 kilo arasındayım. Yani bu kilo arasında gidip geliyorum. Ya kimse demiyor ki ya bu kız kilo verdiği için yüzü küçülmüş olması bir ihtimal olabilir mi demiyor. Şimdi bu videoda nasıl kilo verdim bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bir kere bana bunu videolarda söylediğim için çok soruyorsunuz. Gizem sen tiroid hastasıydın değil mi falan filan. Evet ben tiroid hastasıyım, hem de Hashimoto hastasıyım. Yani benim tiroidlerim hiç çalışmıyor arkadaşlar. Yani normal şartlarda ya ben bu 69 kilodayken de hastaneye gittim çünkü şüphelendim kendimden. Dikkat ediyorum yediğime içtiğime. Spor yapıyordum o dönemde ama kilo veremiyordum. Aksine kilo alıyordum sürekli ve ben bundan korkarak bir doktora gittim. Yani kan tahlilleri vesaire yaptırmak için. Ya bana hiç ailem, arkadaşlarım hiç kimse yani. Sadece bir arkadaşım bana dedi Gizem sen çok dikkat ediyorsun. Hani beni yanlış anlama ama yani kilonda bence bir değişme yok falan diye. Özlem adı da, öpüyorum onu oradan. <laughs> Buradan Özlemciğimi. Dedim ki evet gerçekten ben de ürkütüyor bu durum beni. Ne oldu falan diyorum. Neyse. Sonra ben doktora gittim. Bana dedi ki ilk sen spor yapmışsın ve dikkat etmişsin. Yoksa 100 kilo bile olabilirdin dedi bana. Dedim ki ne? Şaka mı yapıyorsun? Hayır şaka yapmıyor. Gerçek. Ve orada ben baya böyle korktum, ağladım falan. Hani dedim aa ben çok kiloluyum, çok kilolu olacağım falan. Yani tiroid hastasıysanız bu bir ihtimal. Yani kilo vermeniz çok zor. Ben sonra bir ilaca başladım. Tabii ki doktorumun bana yazdığı bir ilaçla, ilacı söylemeyeceğim. Zaten eğer Hashimoto hastasıysanız, tiroid hastasıysanız doktorların size vereceği doz vesaire farklıdır. Bunu neden anlattım? Bu videoyu başlamadan önce sizden şunu istiyorum. Ben çok dikkat ediyorum. Yediğime içtiğime çok dikkat ediyorum ama bir türlü zayıflayamıyorum vesaire diyorsanız bence mutlaka bir doktorunuza danışın. Yani bir doktora gidin, bir kan tahlilleri yaptırın. Ben o şekilde anlamıştım mesela hasta olduğumu, tiroid hastası olduğumu. O yüzden bunu paylaşmak istedim sizlerle. Eğer böyle bir sıkıntınız varsa, ne yaparsanız yapın kilo veremiyorsanız bence doktorunuza mutlaka gidin. Sonrasında tabii ki bu ilaçlarla olacak bir şey değil sadece. Kullandığım ilaçla vesaire. Çünkü hala kilom alsam alırım yani bu arada. Ne yapıyorum? Neye dikkat ediyorum? Hiç diyet yapmadan nasıl 19 kilo verdim? Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Kendi yaptığım şeyler, yani bu arada bunu da zayıflamak için yapmadım asla. Sadece bu benim bir rutinimdi. Yani bu böyle keyif alıyordum ve böyle yapıyordum. Ama bu benim kilo vermemi sağladı. O yüzden bunları paylaşacağım sizlerle. Ama lütfen Lütfen bu videoyu paylaşmadan önce ben doktor değilim, ben diyetisyen değilim. Benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz. Bana soruyorsunuz, o yüzden ben paylaşacağım. Çok çirkin olmuş kilo vermem. Bence kilo al diyenler var. Ben çok mutluyum kilomda. Yüzümün incelmesi falan. Benim zaten kafam büyük. Yani yüzüm ne kadar incelebilir, anladınız mı? Benim kafam büyük. Yani ne kadar incelse incelsin suratım böyle hani çok böyle kalmıyor yani. <laughs> Neyse, diyet yapmadan nasıl zayıflayabilirsiniz? Ben kendi bende olan şeyleri paylaşacağım. Deli gibi yiyen bir insan olarak söylüyorum. Ya kesinlikle birinci maddemiz kesinlikle ve kesinlikle yasağınız olmasın. Yani bir şey ne kadar yasaksa size o kadar çekici gelir zaten. Ben bunu kesinlikle yemeyeceğim, tatlı kesinlikle yemeyeceğim diye bir mesela kuralınız olmasın. Benim yok. Yani bunu gerçekten aile bireylerim ve beni tanıyan insanlar çok iyi biliyor ki. Hani size belki yalan gibi gelebilir. Ya bu kız yalan söyle bir git falan. Çünkü ben izlediğimde öyle ya bir git falan diyordum. Haklısınız. Ama gerçekten öyle. Ya kesinlikle tatlı yasağım yok. İstediği zaman canım tatlı yiyorum. Saat hiç fark etmez. Önemli olan bu söyleyeceğim şey. Uyandığımda kahvaltımı geç yapabildiğim kadar yapıyorum arkadaşlar. Ya da bir şey yiyeceksem bile ne kadar geç yersem benim için o kadar iyi. Kahvaltı yapmayı çok seviyorum. Yani bu şey değil ya ben kahvaltı yapmayı sevmiyorum falan değil. Ben sadece ne kadar geç yersem o kadar iyi. Ne kadar geç kahvaltı yaparsanız sizin için o kadar iyi arkadaşlar. Ne kadar geç ağzınıza bir şey sürerseniz sizin için o kadar iyi aslında, inanın bana. Yani bu zaten hani sabah kalktığınızda aç oluyor. Gece vücut sindirmiş oluyor yediği şeyleri sabah uyandığınızda. Ve yemediğiniz sürede yağ kaybı. Yani her hareketinizde bir yağ kaybına uğruyor vücudunuz. Çünkü enerji deponuzda sadece yağ var. Yedikleriniz yok. Mesela kardiyo yaparken de diyorlar ya hani 20 dakikadan sonrası işte yağ yakımına başlıyor. Çünkü 20 dakika bu yediğiniz içtiğiniz karbonhidrat, şeker deposuyla işte çalışıyorsunuz siz falan filan. Diyetisyen değilim. Benim bildiklerimle söylüyorum bu arada. Ne kadar geç kahvaltı yapabilirseniz o kadar iyi bence sizin için. Tek dikkat de etmiyorum. Bu bende alışkanlık olmuş. Sabah uyanır uyanmaz kahve içerim ben. Böyle sert acı bir kahve de değil. İkisi bir arada. Bildiğiniz ikisi sütlü, ikisi bir arada sade şekersiz içiyorum. Çok sevdiğim için yani kahvemi içiyorum. Zaten iştahım kapanmış oluyor o sırada. Sonrasında kahveden sonra bir şeyler yemeye çalışıyorum daha çok. Bence bunu yapabilirsiniz. Kahveyi sevmiyorsanız da mutlaka sevin. Ya kahveyi kendinize sevdirin bu arada. Aa, ben kahve sevmiyorum falan. Hani illa bu sert acı kahveler olacak diye bir şey yok bu arada. Hani bildiğiniz ben ikisi bir arada içiyorum. Gayet süt tozlu, zararlı yani bir kahve baktığın zaman. Hani öyle filtre kahve, americano falan ben sevmem. Ağzıma sürmek istemiyorum. Ağzı oyalamak, sakız çiğnemek mesela.
Bu arada gayet işe yarayan bir şey. Sakız çiğnemek beni acıktırıyor falan demeyin. En azından ağzınız oyalanıyor. Ağzınız kıvırdadığı için yani bu gerçekten hani sakız çiğnemek beni çok acıktırıyor falan lütfen demeyin. Çünkü gerçekten alakası bile yok. Tam sindirim falan fişman şu falan diyorsunuz ama yok yani. Sakız çiğneyin ve ağzınızı mutlaka oyalayın arkadaşlar. Mutlaka ağzınızı oyalayın. Bir diğeri de tabii ki bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Çünkü bunu yapmadığım zaman mesela benim cildim çok bozuluyor. Ben buradan anlıyorum mesela. <laughs> Ama acıktığınızda lütfen öncesinde bir bardak su için. Bakalım o açlık mı yoksa vücut su mu istiyor senden? Bunu ben anlamamıştım. <laughs> Hani böyle yemek yersin sonra böyle ağız çok susadı falan. Yemek yedikten sonra su içsen ne yani, anladın mı? Yemek yemeden önce su içerseniz aç mısınız değil misiniz daha net anlayabiliyorsunuz ya da yediğiniz porsiyonu daha azaltmış oluyorsunuz bence. Bu arada ben hayatım boyunca çok diyet yaptım. Gerçekten çok diyet yaptım ve maksimum 2-3 kilo falan vermişimdir. Yani haliyle hasta, tiroid hastası olduğum için. Ama şöyle söyleyeyim ki ben tiroid hastalığımı keşfedip sonrasında ilaca başladığımda da şey yapmadım. Diyet falan yapmadım. Sadece yine aynı düzenimde ilerledim. Uyandığınızda yapabildiğiniz kadar geç kahvaltı yapın. O sürede bırakın vücudunuz yağ yaksın. Şu anda ben mesela ideal kilomdayım. Hatta belki ideal kilomun daha da altındayım hatta boyuma göre. Hani ağırlık idmanlarından bahsediyorum. Ağırlık kaldırarak vücudumu şekillendirerek kilo almak istiyorum. Yani kastan kilo almak istiyorum. Hani daha şekilli bir vücudum olsun, işte biraz daha hani böyle kaslanayım falan filan diye istiyorum mesela. Tabii ki ağırlık idmanları da çok önemli. Spor ben yapmadım açık konuşmak gerekirse, hani bu kilo verme sürecimde yapmadım. Yapabilirsiniz bu arada. Yapsanız çok çok daha iyi olur. Bu sadece benim size bir sohbet tarzında düşünün. Vermek istediğim tüyolardı. Genç kızlarımız, genç pıtırcıklarımız beni izliyor ve bana bu konuda çok yazıyorlar. Bu videodan sonra herkes dediklerimi bir uygulasın. Şöyle bir 2 hafta bir uygulayın ve bana bu videonun altına ya da bana Instagram DM'den sonuçlarınızı yazın. İnanın bana çok teşekkür edeceksiniz bana bu dediklerime dikkat ederseniz. Diyet gibi bir disipline kendinizi şartlamayın. Eğer ben diyetteyim, yemem, yemem falan derseniz inanın bana öyle ataklar geçirirsiniz, öyle panik atak olursunuz ki hani böyle birden bir gün yemezsiniz, ikinci gün saldırırsınız. O yüzden çok sağlıksız. Canınız ne istiyorsa yiyin. Zaten yiyebileceğiniz şeyi zamanla mideniz size söyleyecek.
İnanın bana ya söyleyecek. Hani yeter doydum falan. Kendinize dinleyin, midenize dinleyin. Böyle ne diyorsun aşkım falan filan deyin böyle arada midenize. Videomuzun sonuna geldik. Ben böyle çok aşırı resmi değil de biraz daha sohbet ve bana sorduğunuz şeyleri cevaplamak istedim bu videoda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.